Arkadaşlar, hepinize merhaba, günaydın. Burası bir mısır tarlası. Bu traktörde geçen sene şu alt tarlada çekmiştim. Şurada bir 165'lik. Burası 60 dönümlük bir tarla. Tek parça, tek parsel mısır yeriymiş. Burayı şimdi abi biçtirmiş. Patlatma vuruyor. Mısır saplarını şöyle görüyor musunuz? Biraz yüksek biçilmiş. Traktöre bağlanan makineyle değil, diğer sadece mısır biçimi yapan bir makineyle biçtikleri için biraz yüksek biçmiş biçen kişi. O da tarlanın sürülmesini biraz olumsuz etkiliyor. Normalde buraya yani pullukla sürülebilirmiş ama abi diyor ki <clears throat> ben buraya buğday ekeceğim. Buğday ekeceğim için de suladım, öyle hafif nemli toprakta patlatma vurmam yeterli. Üstüne bir iki kere de tırmıkla gezdiğim zaman yeterli olur. Toprağı gayet yumuşak bir toprak. Traktörün arkasında da yedili patlatma var. Birazdan ben de binip süreceğim. <laughs> Yorulmuş abi diyor ki bin de sür biraz. Üstünde bunu ben geçen sene çektiğimde arkasında üçlü pulluk vardı hatırladığım kadarıyla. Takviye ile sürüyordu. Arka lastikleri diğer 65'liklerinkinden büyük. 16 numara. Seri viteste biraz hızlıya kaçtığından dolayı takviyeyle sürüyordu. Şu an düz birinci viteste sürüyor.
Traktöre bindim ki şöyle bir baş gidip geleyim. Bu yan ayar kollarının bir tanesi gevşek. Elini oradan bıraktığın zaman yukarı kaçıyor. Kalkıyor yukarı. O yüzden direksiyonumu tutayım, kolumu tutayım diye video iyi çekemedim. Yoksa iyi video çekmek isterdim.
Onu hallettik ama.
Biraz orta kolu uzatmam lazım.
Bu orta kolu uzat. Evet, arka batmıyor. Ön biraz fazla batıyor.
Motoru da zorluyor. Önler fazla şeydi.
Orta kolu bence şu ortadakine taksaydın daha iyiydi.
Yo, bu altları taktım ya.
Ha, o zaman çeker öne doğru.
Altlar aynı olması lazım.
Ha.
Orada dengesizlik yapar.
Aa. Önler biraz fazla batıyordu.
İyi olacak traktörlük ya. Hastane yanına gel.
Önler biraz fazla batıyordu. Kolu biraz uzattı. Arkada bassın. Çok aşırı batırmıyor. Gerek de yok. Bunun üstüne bir tırmık şey olmasa, nedir adı? Şu saplar olmasa belki bir tırmık yeterli olurdu da belki ikinciye gerek olabilir. İyice dağılması için. Bugünlük buradan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olursanız seviniriz. İyi seyirler. Ses ses.